Herkese selamlar. 9 Temmuz'a kadar geçerli indirimlere göz atıyoruz. Videoların devamı için beğeni atıp abone olmayı unutmayınız. İçim sandviç ve tost peyniri 1000 gram 200 lira, Ayca yarım yağlı tost peyniri 1000 gram 190 lira, Queen 3 katlı parfümlü tuvalet kağıdı 12'li 100 lira, Head and Shoulders şampuan çeşitleri 107 lira. Vadim yarım yağlı tost peyniri 160 lira, kaşkaval peynir çeşitleri 600 gram olanlar 150 lira, Çaykur tiryaki siyah çay 1 kilogram 140 lira, Aytaç Dana Şef Burger 92 lira, Banvit Çıtır Burger 1 kilogram 90 lira, Dostam yağlı süzme beyaz peynir 1 kilogram 100 lira, Dost yarım yağlı yoğurt 2,5 kilo 72,50, İçim labne 400 gram 72,50, Torku ayran 2 litre 56 lira, Eker ayran 1,5 litre 51 lira, Efsane baldo pirinç 2,5 kilo 142 lira, İnci siyah zeytin 500 gram 89,50. Söke Özlüm 15 kilogram 70 lira, İlk gün çilek reçeli 1 kilogram 70 lira, İnci yeşil zeytin çeşitleri 70 lira, Bol bol kahvaltılık sos 27,50, Lezzethaneden tepsi böreği 52,50, Bebivita devam sütü çeşitleri 500 gramlıklar 180 lira, Sinangil Alpa 15 kilogram 70 lira, Keskinoğlu piliç Meciko Shots 72,50, Aytaç piliç vülyen sosis 55 lira, Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogram 170 lira, Otat tereyağı 500 gram 120 lira, Bahçıvan'dan rende mozzarella peyniri 36 lira, Bahçıvan krem peynir 35 lira. Son olarak Indomie hazır noodle çeşitleri 6,50.